Çeksin tabii ki o zaman.
Sonra sizden fotoğraf alacağım zaman ulaşamıyorum.
Bir tane arı öldüğü zaman bunlar onun yasını bile tutuyorlar yani.
Telefonum
Yani hiç böyle bizden farklı bir, yani duygu kavramında bize çok paralel bir duruşları var.
yerde mi?
Şurada şurada.
Tamam.
Bir şey yapıp çeksin.
Şimdi biraz da sonbahar olduğundan dolayı kraliçe arı şu anda küçülmüş durumda. Baharen cüsse olarak, yani fiziksel olarak daha büyük.
Şu
Tamam.
Başkanım buyurun.
Başka yok.
Kayalık.
Yok değil mi? Sırf perde demek, yani biz demek. Onu gizliyor yani.
Heh. Akvanozumuz dolunuyor, çabuk yapın. Tamam hocam, kapatın. Bastırın hocam, tamam.
Bingöl Üniversitesi inşallah bal ile ilgili yapacağı çalışmalarla birlikte Bingöl'ün bal potansiyelini dünyaya duyuracak. iki bin on yedide İstanbul'da yapılan yarışmada Bingöl balı dünya ikincisi olarak seçilmişti. Bingöl florası çok zengin. Pilot üniversite seçilmemizle birlikte inşallah yapacağımız projelerle birlikte, ki projeler çoktan başladı, adım adım yürüyoruz. Bu projelerin neticesinde Bingöl balının hem kalitesini hem tescilini hem de e, arı ürünleri bağlamında yapılabilecek çalışmalarla birlikte en iyi şekilde ortaya koymuş olacağız. Bingöl Üniversitesi bu noktada öncü bir e, çalışma yapıyor. Birçok proje devam ediyor. Bal üretiminden tutun, bal e, ürünlerine kadar, polen, propolis, arı sütü, arı zehirine kadar bir takım çalışmalarımız var. İnşallah önümüzdeki zamanlarda Bingöl balından bir takım ürünler de göreceğiz. Krem, kozmetik alanda bir takım e, ürünler göreceğiz. Hem e, alternatif e, sağlık ürünleri olarak kullanacağız veya tamamlayıcı sağlık olarak balı kullanacağız, bal ürünleri kullanacağız. Hem de ticari potansiyel olacak. Geçmiş yıllara baktığımızda ciddi anlamda arıcı sayısında Bingöl'de artış var. Kilogram olarak bal üretiminde ciddi anlamda artış var. Bu artışın kaliteli bir şekilde önümüzdeki zamanlarda iyi bir şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. İnşallah projelerimiz bittiği zaman Bingöl tamamıyla bir bal kenti ve bal ürünü kenti olarak anılacak ve bal ile ilgili bir sürü ürün de piyasada görmüş olacağız.